Tasavvufun aslı hakikat ve marifetullah incileri. Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem Efendimiz hadisi şeriflerinde buyurmaktadır. Allahu Teala benim göğsüme ne döktüyse ben de olduğu gibi Ebu Bekir'in göğsüne boşalttım buyuruyor. Risale-i Esadiye'de. Kalpten kalbe dökülen ilahi amenetullah kıyamete kadar devam eder. Allahu Teala Resulullah Aleyhisselam'ın göğsüne ne döktüyse Sıddık-ı Ekber radıyallahu anh'ın göğsüne de ne döktüyse onun da göğsüne aynısını döküyor. Has ilmullahi doğrudan doğruya Allah ve Resulünden alınır. Üzerindeki hal, nübüvvetin bir cüz'i iç alemi Hatemül Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem Efendimizin bir emanetidir. Ve bütün fazilet de o emanettedir. Peygamber aleyhisselamın tam varisleri bir evlat derecesinde olup, zahiri nesep itibari ile ona yakın olanlardan da ileridirler. Manevi nesep itibari ile de en yakınları onlardır. O emanet ondan gelen nurdur. Bu halat Hatem-i Enbiya sallallahu aleyhi ve sellem'den başlar, Hatem-i Evliya'ya kadar devam eder. Onunla birlikte yeni bir saha açılmıştır. Bu yol Resulullah Aleyhisselam'ın tuttuğu yolun ta kendisidir. Nasıl ki Resulullah Aleyhisselam ümmi ise onun yetişiş şekli de aynen ona benzer. Onun halatını Allahu Teala aynı şekilde ona vermiştir. Allahu Teala onu kutsi ruh ile desteklediği, Resulullah Aleyhisselam'ın nurunu taktığı, batını emaneti taşıdığı için onu vekili olmuş oluyor. Varis-i Enbiya kimdir? bir. Allahu Teala'ya kimi sevip seçmişse. iki. Kimi kendisine çekmişse. üç. Emanetini kime vermişse. dört. Resulullah Aleyhisselam'ın nurunu kime takmışsa. beş. Kimi kutsi ruh ile desteklemişse. İşte onlar peygamber varisleridir. Onların alameti budur ve muallimleri de bizzat Hazreti Allah'tır. Allahu Teala ayeti kerimesinde şöyle tarif ediyor. Allah'tan korkar, takva sahibi olursanız mualliminiz Allah olur. Bakara iki yüz seksen ikinci ayette geçer. İlmi de Allahu Teala'dan aldıkları için o ilim üzerinde yürürler ve o ilim üzerinde yürütmeye çalışırlar. Bu ilim has bir ilmuhallah'tır. Diğer bir hadisi şerifte buyuruyor. Ümmetimin alimleri Beni İsrail peygamberleri gibidir. Peygamber aleyhisselam hazretleri ümmetini kati delillerle Allah yoluna davet ettikleri gibi alimler peygamberlerin varisleridir Buhari'de geçiyor. Hadis-i şerifinde beyan buyurulduğu üzere varis-i enbiya olan ümmetin seçkinleri de halkı hakka davet ederler. Bu davet Allahu Teala'nın kitabı kerimi ve Resulullah Aleyhisselam'ın sünneti saniyesi ile olur. Yani ahkam-ı ilahiye tebliğe memurdur.
Risaletine varis olduğu için ahkam-ı ilahiyeyi tebliğe memurdur. Velayetine varis olduğu için de o nur üzerinde, yani onun kademi üzerinde bulunmak mecburiyetindedir. O yüzden hüve hüve gider. Onların tebliği daime kati delillerle dayandırıldığından onları yıkmak ve çürütmek imkansızdır. Zanlarıyla karşı çıkanlar her zaman için zelil düşmüşlerdir. Çünkü onlar ilahi ahkamı tebliğ ettiklerinden ötürü yalnız ve yalnız Allahu Teala'ya sığınırlar ve güvenirler. Onun desteği ile yürürler. Bir hadisi şerifte buyurulduğu üzere böylelerin sözleri peygamberlerin sözleri gibidir. Ebu Nuaym'in Hilye'de geçer. Nübüvvetin üstünde hiçbir rütbe olmayacağına göre bu rütbeye varis olmaktan daha büyük bir şeref tasarruf dahi edilemez. Onlar şu ayeti kerimenin lütfu tecelliyatına mazhardırlar. Yarattıklarımızdan öyle bir topluluk da vardır ki onlar hakka iletirler ve hak ile hüküm verirler. Araf yüz seksen bir.